إنك ما مليح.
Bugün Türkiye'de neler oldu? Haluk Levent Filistin için Arapça şarkı söyledi. Aydın'da bir adamla tartışan kadın kendini arabanın önüne attı. Düzce'de yol kenarında yürüyen bir çocuk ölümden döndü. Ağrı'da bir kadın sokaklarda üstsüz gezdi. Bir Fenerbahçeli'nin yetiştirdiği kiraz ağacı sarı kırmızı meyve verdi. Bir Türk iki yapay zekayı kavga ettirdi. Adana'da yürüyen bir kadının elinden telefonu çalındı. T S K personeline TikTok kullanımı yasaklandı. Konya'da yüz kırk üç koyun çalan bir çoban tutuklandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, “Barış istiyorsan savaşa hazır ol.” dedi. Adana'da bir şahıs ekmek almaya kim gidecek tartışmasında abisini öldürdü. Merkez Bankası'nın swap hariç net rezervleri dört yıl sonra ilk kez pozitife yaklaştı. Açlık sınırı on sekiz bin, yoksulluk sınırı altmış bir bin liraya yükseldi. AlexdeSouza Antalyaspor ile sözleşme imzaladı. Başıboş sokak köpekleriyle ilgili taslağın detayları belli oldu.